Oğlum bu sene öyle yağış mağış da yağmadı.
Elektriği falan var mı şimdi buranın?
Yok. Tam bırak ölmüş. Ölmüş oğlum.
Gramın altı olduğu için tavuklar yayılıyor.
Görüntü kaydı olduğu için.
7, 6 horoz, 7 tavuk alamadım.
Kaldı mı?
Yok, gardırobunu da alamadım.
Biz mesela gece duyduk.
Bir de aşağıda var gardırobun.
Benim yukarı hep duruyor.
O bacağı parktaymış.
Ya şuraya alıyordunuz işte, aşağı değil de şurayı işte kendiniz aldanmış.
Şu anda 40 konutumuz, 4 ahırımız, 2 samanlığımız. Yine onun dışında Bir de camimiz toprak kaymasından etkilendi. Biz tespitleri yaptık. Ayrıca bundan sonraki süreç içerisinde jeolojik çalışmalarla genişleyip genişlemediği üzerinde de çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Burada afete etkili alan ilanını gerçekleştirdik. Hak sahipliği ile ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. En kısa sürede vatandaşlarımıza daha uygun bir yerde yeni konutlarını, ahırlarını yapacağız inşallah. Şu an itibariyle sadece bu toprak kaymasından etkilenen alanı değerlendiriyoruz.